Hepinize merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Ben iyiyim. Evet, biraz kötüyüm. Neden? Okulda ayağımı çarptım. Çok acıdı. Neyse. Eğer Aquacraft'ın bir gün yeniden gelmesini istiyorsanız kanala like atın, abone olun. Çünkü bugün ne oluyor? Çok üzücü bir haberim var. Bugün Aquacraft'ı bitiriyoruz. Evet. Bu elimde görmüş olduğunuz End gözlüğü ile End'i bulacağız. Tabii video <laughs> yeniden kapanmaz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Bugün End'in yolunu bulmaya çalışacağız. Ve oyunu bitireceğiz. Bir de geride ben elime ikinci eşyayı nasıl alacağım diye sordum. Ay, ses gelmiyor buradan. İkinci eşyayı elimizde nasıl alacağız diye geride sordum ben size. Hiçbiriniz cevap vermemişsiniz. Ben de anladım ki galiba Bedrock'ta olmuyor. Çünkü ben Bedrock'ta oynuyorum. Ama Bedrock'ta oluyor diye biliyorum. Ya Java'da olmuyordu. Yoksa Java'da mı oluyor? Neyse, siz yorumlara yazarsınız. Ben bu yorumları da açık bırakacağım. En sonki yorumları açık bırakmıştım. Kimse cevap vermemiş. <clears throat> Video kapanırsa yeniden video kapandı gene yazarım. Böyle ondan sonra onu izlersiniz. 10. numarayı yani. Neyse, bugün End'i bulalım. Bir de çok önemli bir şey var. Minecraft'ı bitirince yeniden girebiliyor muyuz? Lütfen bunu yazın, korkuyorum. Ya Minecraft yükleyemezsem. Diğer şeylerde çok fazla şey yaptım, gördünüz. Lütfen. Ya bunlar ne alaka? Abi de ben bakın ne yaptım. Buraya iki tane redstone koyuyorsunuz. Pıstık bındık bındık pıstık, bir de köylüler geliyor böyle yatıp kalkıyor. Ama sadece Bedrock'ta oluyormuş. Eren denemiş işte, bir tane YouTuber. Şunu yerine. O denemiş işte. Onu da yapamamış. Neden? Çünkü o Java'da oynuyor. İnşallah kapanmaz video. 2 dakikaya geldi çünkü. 2 dakikada kapanıyor. Neyse, hadi biz end gözüyle bulalım yola. Nereye gidiyor? Kırılma. Allah benim çağrımı duydu.